İyi bayramlar arkadaşlar.
Doruk iyi bayramlar. Elindeki ne?
Çikolatalar.
Bayram çikolatası mı aldın sen?
Evet.
Ya burayı çok doldurmuşsun. Bunun hepsini sen mi yiyeceksin? Ama seni rahatsız etmesin bu kadar çikolata Doruk. Bayram şekerlerini almış Doruk. Buraya bakın arkadaşlar. Hepsini doldurmuş. Bakalım Doruk yemeye başlıyor. İnşallah bir şey olmaz. Oho! Hepsini yiyecekmiş Doruk ya. Ama hepsini yememelisin. Dişlerine zarar da verebilir Doruk. Doruk ne yaptın? Hepsini mi yedin Doruk? Ne oldu karnına?
Karnım ağrıyor.
O kadar çikolata, bayram çikolatası şekeri yersen karnın ağrır tabii Doruk. Ben sana demiştim karnın ağrıyabilir diye. Bu kadar çikolata mı yedin sen? İnanmıyorum ya. Karnın ağrıyor demek ki. Hemen akıllı tavşanı arayalım, seni muayene etsin, olur mu?
Olur.
Akıllı tavşan.
Akıllı tavşan.
Gel Doruk'u iyileştir akıllı tavşan. Doruk'u iyileştir, Doruk'un karnı ağrıyormuş.
Karnım,
Akıllı tavşan geldi. Doktor akıllı tavşan.
karnım ağrıyor.
Akıllı tavşan, Doruk'un çok karnı ağrıyormuş. Neden olduğunu anlayamadık. Belki de çikolatadan olabilir. Bir bakar mısın? Akıllı tavşan seni birazcık muayene etsin bakalım. Önce ağzına bakacaksın. Bakalım dişlerinde problem var mı? Dişlerinde problem var mı? He, burada bir şey gözükmüyor. Dişlerin sapasağlam. Karnına bakacak şimdi, röntgen çekiyor akıllı tavşan. Bızıt bızıt bızıt.
Aa, karnım ağrıyor.
Karnın mı ağrıyor? Şimdi hiçbir şeyin kalmayacak. Merak etme Doruk.
Aa,
Merak etme Doruk. Şimdi akıllı tavşan seni iyileştirecek. <gasps> Ne buldun akıllı tavşan? Aa, çikolata. Bayram çikolatası yemişsin sen çok. Akıllı tavşan buldu. Bakar mısın? Ne yapmamız gerekiyor akıllı tavşan? İğne yapacaksın. Doruk iğne yapması gerekiyormuş akıllı tavşanın. Uzat bacaklarını, merak etme, şimdi karnın geçecek.
karnım ağrıyor.
Tamam tamam, şimdi iyileşeceksin. Akıllı tavşan iğne yapıyor. Aa, bağırma Doruk, bağırma. Tamam tamam tamam, geçecek geçecek şimdi, merak etme. Ama bundan sonra bu kadar çikolata yememen gerekiyor. Bak akıllı tavşan da diyor. Hem dişlerin için zararlı hem de karnın ağrıyabilir. Dişlerin çürüyebilir o kadar çikolata yersen.
Bakalım şimdi karnının ağrısı geçecek mi? O kadar çok çikolata yemişsin ki Doruk. Şuna bakar mısınız arkadaşlar ya? Akıllı tavşan. Şimdi Doruk iyileşti mi acaba? Bir kaldırabilir miyiz Doruk'u, oturtalım. Hoppa. Karnın geçti mi Doruk? İyileştin mi?
İyileştim. Gel.
Kalk bakalım şöyle yürüyün bakalım akıllı tavşanla. Bakalım iyileşmiş misin? Oo. Tamam ya, hiçbir şey kalmamış ya. Hadi şimdi tavşanı yakala, kaçsın tavşan. Koş, koş, yakala, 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 yakala.